Merhabalar, kanat detayı için on zincir çekip dördüncü zincirden üçlü trabzan yani T R yapıyoruz. Tekrardan aynı yere T R ve daha sonra bir ya da iki zincir elimizin ayarına göre bir ya da iki zincir çekip tekrardan hemen yan tarafına iki T R örüyoruz. Yani üçlü trabzan. Evet, üç zincir çektikten sonra üç, e, sık iğne atlayıp dördüncüye tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. bir, ikinci T R'mizi de yapalım. iki zincir çekip hemen yan taraftaki ilmeğimizi iki T R yapalım. Bu şekilde modelimizi kurmuş olacağız. Evet, döndük. Bir ilmek kaydırma ile yan ilmeğe geçtik ve şimdi dört zincir çekip hemen boşluğa iki tane T R yapıyoruz. bir, ikinci T R'mizi de yapalım. Zincirle beraber üç T R oldu. Üçlü trabzan. Evet, iki zincir çektik ve yine aynı yere üç üçlü trabzan yapacağız. bir, iki ve üçüncü. bir, iki, üç zincir çekip tekrardan boşluğa bir sık iğne S C, tekrar üç zincir, boşluğa üç T R yapıyoruz. iki, üç, üçüncüden sonra yine iki zincir ve üç T R yapıp dönüyoruz.
Evet, tekrardan dönüyoruz. İlmek kaydırmamızı yaptık. dört zincir çekiyoruz her sıra başında. Yine boşluğa iki T R sıra başlarında. iki zincir, üç T R. Üçüncü T R'mizi de yapalım. Burada zincirlerimizi çektikten sonra iki D C'yi bir arada toplayacağız. Tek D C'ymiş gibi öreceğiz. Birinciyi yaptık boşluğa, ikinciyi diğer boşluğa ve birlikte çekip toplayacağız. dört zincir çektik ve yine boşluğumuza üç T R yapıp iki zincir üç T R, bu su taşı modelinden kenarları olacak. Ee, sayıların detaylı hali tarifimde mevcut. Sadece video görsel olarak anlamamızı sağlaması için, e, çektim. Şimdi tekrardan, e, T R'lerimiz yapıldı kenara ve zincirimizi çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Boşluğa bir sık iğne, D C'mizin üstüne bir sık iğne ve boşluğa tekrardan bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ya burada el ayarımıza göre, e, zincirleri ayarlayabiliriz. Kanat nasıl, e, hoş duracak? Gergin durmaması gerekiyor. Benim beş zincirimle sizin beş zinciriniz aynı olmayabilir. Kullandığımız ip, elimizin, e, tığ tutuşu veya kullandığımız tığ değiştiği için bunu örerken de sayıları ayarlayabiliriz. Tekrardan ilmek kaydırmamızı yaptık. dört zincirimizi çekiyoruz sıra başında. T R'lerimizi ilk başladığımızda iki T R, iki zincir, daha sonra üç T R yapacağız aynı boşluğa. Bu kenar detayı sürekli bu şekilde. Ama dediğim gibi eğer, e, zincirleriniz çok sıkı olur, kanat güzel durmazsa sayılarınızı ona göre değiştirebilirsiniz. Bir zincir eksik ya da bir zincir fazla.
Evet, beş zincir çektik ve boşluğa bir sık iğne, diğer yaptığımız üç sık iğnenin üstüne sık iğne, yine bir tane boşluğa sık iğne yapıyoruz. Tekrardan beş zincir çekip boşluğa T R'lerimizi yapıyoruz. Modelimiz artık oluşmaya başladı. Tekrardan ilmek kaydırmamızı yapalım. dört zincir çekip trabzanlarımızı üçlü trabzan olarak yapıyoruz. Ve son sıraya geldik. Yine ilmek kaydırmamızı yapıp döndük. dört zincir, iki trabzan yapalım boşluğa. Üçlü trabzan yapıyoruz yine. Daha sonra iki zincir, üç trabzan yapalım. Üçlü trabzan T R olarak yapıyoruz. Evet, şimdi de sekiz ya da on zincir kanat duruşuna göre demiştim. Ee, çekelim. Sadece bir sık iğne yapalım. Onu da ortadaki sık iğneye. Tekrardan on zincir ya da dediğim gibi sekiz zincir çekelim. Duruşuna göre onu ayarlayalım.
T R'lerimizi boşluğa yapalım ve kanat bir tarafı bu şekilde bitirelim. En son sırayı da sadece sık iğne olarak döneceğiz. Evet, modelimiz ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir çekip dönüyoruz. Tüm, e, sırayı sık iğne olarak boşluklara iki tane, zincirlerin üstüne zincir sayısı kadar sık iğne yapalım. Kanadın bir tarafını bitirmiş olalım. Sık iğnemiz bittikten sonra ipi keselim ve aynı işlemi başladığımız yere ipi takarak diğer kanat için yapalım.